Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle sulama yapmayacağım. Ee, yine şöyle bir orkidelerimi göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle geçtim başlarına. Bu arada söylemek istiyorum, bugün benim doğum günüm arkadaşlar. <laughs> Bir yaş daha yaşlanıyoruz. Gün geçtikçe yaşlanıyoruz. Ve gün geçtikçe olgunlaşıyoruz, güçleniyoruz. Şükürler olsun verene. E, bu arada sevdiğim şarkının da birazcık daha sesini açıp şöyle videoma devam edeceğim arkadaşlar. Buğra'yı çok seviyorum. Mabel Matiz'i çok seviyorum. Sevdiğim sanatçılar. Böyle arkadaşlar, şu an geçiyorum konuya. Ya şu güzele bir bakar mısınız? Bu niye bir tane tomurcukla kaldı ya? <laughs> Ne istiyor bu sizce? Kökler aktif değil, büyük ihtimalle ondandır arkadaşlar. Bakın ha, geçen geçtiğim sulamadan bugüne e, şunu göstermek istiyorum size. Şuradaki kızcağım mantar atlattı. Bir tane yaprak sarartmıştı. Ee, geçtiğimiz videolarda görmüşsünüzdür arkadaşlar. O yaprağını aldım. Daha sonrasında ama o yaprak normal bir sararmaydı. Ne olduğunu anlamadım. Daha sonrasında bir yaprağa daha baktım. Dipten sararıyor dedim. Bu mantar. Direkt e, o yaprağı aldım. Buralara da alabildiğini tarçınladım arkadaşlar. Çünkü anca bu şekilde kurtarabilirdim. E, Allah vere de gövdeye uğlaşmaya diyorum. Ama şurada da iki gündür yani öyle sarılık falan yok. Şimdilik iyi ama e, tabii ki de ilerleyen zamanlarda göreceğiz tamamen bitirip bitirmeyeceğini. Zaten köksüz durumdalar. Birkaç tane kökü vardı. Onlar da gitmiş, yavaş yavaş çekilmiş hepsi. Ama geçen yıl çok güzeldi. Güzel güzel çiçeğini de açmıştı ama bu sene böyle. Ne olur bilmiyoruz arkadaşlar. İyisiyle kötüsüyle ben olan biten her şeyi size anlatacağım. Bunun için buradayım. Ee, bu arada e, şu köşede duran bir tane yandal vermiş orkidem vardı. Onu bugün buraya aldım. Az önce aldım arkadaşlar. Bunu şöyle bir söyleyeyim size. Neden? Çünkü cam e, soğuğu fazla çekiyor. E, dal veren orkidelerde de gelişim yavaşlıyor arkadaşlarım. Bakın bayağı o da çıkmış durumda ama şu an netleştiremiyorum. Bakın artık bayağı görünüyor. Biraz keykiye de benziyor gibi ya. Ama dal herhalde. Böyle arkadaşlarım kök vermiyor, yaprak vermiyor dedim. Cam önüne aldım. O da tuttu bana. Oradaki soğuk hissettiğinden büyük ihtimalle dal verdi. Bir de kullandığımız besinler olabilir. Besinlerden de e, konu açılıyorken şunu da göstermek istiyorum arkadaşlarım. Bakın kök e, geliştirmeyi durdurmuş bir orkidem. Yeniden yaprağını uzatmaya devam etti şu an. Ve şuralarda bir tane aktifleşmiş kökü vardı. Onu da hemen bulayım size arkadaşlar. Mabel Matiz'den bahsetmiştim değil mi? <laughs> Buğra'yı Mabel Matiz'i seviyorum derken şimdi bir de Mabel Matiz koydular peşine. Doğum günüm hatırınadır. Teşekkür ediyorum. Bakın arkadaşlarım.
Aktifleşmiş kökümü görüyor musunuz? Verdiğim şu besinde arkadaşlarım son iki sulamadan bu yana besin, e, son e, gösterdiğim besinden bahsediyorum. Potasyumu ağır olan bir gübreden. Bakın bu da burada bir e, kök aktifleştirmiş, gelişimini durdurmuş bir orkideydi bu. Şu yaprağını bir süredir, şurada iki aydır, üç aydır neredeyse geliştirmiyordu. E, uzatmalara devam etmiş, şu iç kısımdan belli oluyor. E, uzattığı, taze geldiği belli oluyor. Açık yeşil oluyor yaprağın rengi. Ee, ona bakarak da zaten ben direkt köklerini kontrol ettim, aktifleşme var mı diye. Burada bunu gördüm arkadaşlar. Bakalım inşallah daha güzel gelişmeler olsun diyerek bunu buraya koyuyorum. Ve ben şu güzelimden kök bekliyorum ya. Yaprak verme, kök verme ama sen bana dal çık. Hadi ben ne yapayım? Ama artık ben e, döngüyü bozmamak için dal verenlerin dalını kesmeyeceğim. Yaprak kendiliğinden düşmediği süreçte çıkartmayacağım. E, bu döngüyü bozmamak gerektiğini düşünüyorum ki çok sevdiğim bir abla da aynen bu şekilde söyledi bana. Hani ben o dengeyi bozmuyorum demişti. Ben de artık öyle yapacağım. E, o dengeyi, o döngüyü bozmayacağız arkadaşlar. Hani dal e, dipten bu diyorum ki mesela köküne versin gücünü, e, yaprağına versin diye ama geçtiğimiz sene yapmıştım bunu bir manitım ve şuradaki e, mor açan şu güzelliğim vardı. Bunların üzerinde tomurcukları olduğu halde dallarını dipten budadım ki e, köke versin, yaprağına versin gücünü diye. E, ama ne oldu? Onlar inatla bildiklerini yaptılar ve kalıyorlar öyle arkadaşlar. Biz gerçekten sanırsam denge bozuluyor, o döngü bozuluyor diye düşünüyorum. Böyle arkadaşlar, bu arada yani bütün dallarım burada bakalım. Bir, bir burada var. Şuradaki şu güzelliğim var. Bakın arkadaşlarım, o da her geçen gün biraz daha güzel güzel e, dallarını uzatıyor. Aa, bu arada ben buna bugün su verdim. Su, su vermedim, çay verdim. Susamış kökleri. Hani malum dal verenlerin de e, suyunu geciktirmemek gerekiyor arkadaşlar. Ben de e, çok fazla çay içerim biliyor musunuz? Akşam yine çayımı alıp buraya oturmuştum. E, çayım da bu arada hem açık hem de şekersiz olur. Senelerdir de böyle içerim. O çayım burada kalmış. Baktım bunda kökleri grileşmiş. Bir tek de buydu ama ben tuttum buna birazcık çay verdim. Azıcık böyle alt tabağına döktüm. Üstlere çok e, vermedim şöyle. Sadece alttan döktüm. Bu da neredeyse bir saattir böyle duruyor. Bunu da dökeyim ben biraz da. Şunu da göstermek istiyorum size arkadaşlar. Şuradaki dalım da böyle. Aha. Şuradaki dalım nerede? Onu gösteremedim. Şunun da ucu kalksın diye arkadaşlarım oraya o köpüğü koydum. Dik konumda büyüsün diye. Ee, ucunda hafif bir karalık var demiştim ama sanırsam onu aşıp uzamaya devam edecek gibi görünüyor. Bakalım bakalım neler olacak. Çünkü e, şu çubuğu saplarken e, sanırsam onun ucuna hafif denk gelmiş. O da taze olduğu için hemen zedelenmeye zaten çok çok yatkınlar. Bunu da söylüyorum arkadaşlar. E, onun için e, onun ucunda hafif böyle siyahlaşma oluşmuş.
Ve gelişecek mi gelişmeyecek mi diye beni bir korkutmuştu ama şu an iyi duruyor. Şunu göstermek istiyorum arkadaşlarım. Bronz budah mı çaprazı mı ne olduğunu tam çözemediğim orkidem. Bakalım ben de çiçeklendiğinde göreceğiz bakalım nasıl olacak. Ee, bunu da böyle sabırsızlıkla bekliyorum. Maşallah çok güçlü bir dal geliyor. Kek olmaz değil mi arkadaşlar? Kek olmaz herhalde ya. Dala benziyor. Dalda. Böyle arkadaşlarım ama maşallah o kadar güçlü, o kadar güzel ki. Sanki şurada da e, dal gelecekmiş gibi bir his var. E, sanki böyle bir bir şey gelecekmiş gibi şu yaprak arasında arkadaşlar. Zaten orkideler bunu belli ederler yani. Biz biliyoruz ve araştırdığımız için, araştırdık derken yani bunların kontrollerini yapıyoruz ya, bakıyoruz işte dal mı gelmiş, kök mü gelmiş. Onun oradan bir şey geleceğini biliyorum ama belki yazadır, bilemiyorum. Ee, henüz beklemedeyiz bakalım. Şu dalını bir büyütsün. Hiç de acelesi yok bence. İstersen kendisini büyütsün yani. Dal vermek <laughs> zorunda da değil. Onu da şöyle koyuyorum yerine. Şu güzelliğim de artık arkadaşlarım bakın şuradan da baktığımda da dalı da görünüyor. Maşallah çok güzel uzuyor ya. Bakın bakın ucu da burada. Maşallah benim güzelliğime. Bu da yavaş yavaş susuyor arkadaşlarım bu çiçeğimde. Ama bugün de dursun diyorum. Hafif daha nem görünüyor aşağılarda falan. Ya zaten tamamen öyle toprağını falan kurutmuyorum ama kökleri bir tık daha grileşsin diye yarın sulayayım diyorum bunu da. Onun için şöyle bir göstereceğim dalını da. Böyle arkadaşlarım. Şu güzellikten dal bekliyorum ama vermedi ya. Neyi bekliyor bilmiyorum. Maşallah kökleri de güzel bunun. Şöyle göstereyim. Ee, sanırsam işte şuralarda da bir mantar atlatmışlığı falan da var bu orkidemin. Bir bekleyelim bakalım ne yapacak. Uzatsın, şu yaprağını uzatsın, acelesi yok. Hani dal verir diye düşündüğümden hani dal bekliyordum falan diye bahsediyorum arkadaşlar. Bu arada şurada Retardam isimli güzelliğim. Onu da buraya koydum. Şununla yer e, değişikliği yaptım işte. Hani kök vermiyor, yaprak vermiyor dediğim orkidemle beraber şöyle bir yerlerini takas ettim. Şimdi bu güzelliğim de biraz daha ışık alsın. Candan soğuğu hissetsin bakalım neler olacak arkadaşlar. Ama maşallah gelişimi çok güzel. Hem kendi yaprağını büyütüyor çok güzel bir şekilde, hem yavrusu yaprağını çok güzel geliştiriyor arkadaşlar. Bakın taze taze çok belli, çok güzel oluyor, parlak parlak. Böyle arkadaşlar. Onu şöyle güzelliğini gösteriyorum. Dal versin inşallah diyerekten şuralara bakıyorum. Şu güzelliğim de öyle. E, yaprak veriyor. Kökleri aktif, çok güzel bir şekilde onları büyütüyor. Şu da öyle yaprak büyütüyor. Şu yaprağını geliştirmeye devam ediyor arkadaşlar. Şundan da ben dal bekliyorum ama hani ne zaman verir bilmiyorum. Ya aslında aktif kökü yok. Ben bundan niye böyle dal bekliyorum arkadaşlar? Şu yaprak aralarında biraz açılmalar var. Şöyle takıldım oradaki çubuklara. Şu yaprak aralarında biraz açılmalar var gibi. Hani gövde de güçlü durunca E, dal verecek gibi bir hali var ama bilmiyorum. Yoksa aktif kökü yok bakın. E, yazın da bu saksıdan çıkmıştı. Köklerini de çürütmediği için hani gözüme çok güçlü, çok iyi olarak görünüyor. Yaprağını da uzatmaya devam ediyor. Hani bu orkideden nasıl bilmiyorum ama çok umutluyum. Hani çok hoşuma gidiyor gelişimi. Çok güzel ve mutlu ediyor beni. Böyle arkadaşlarım, oradakiler de öyle. E, bu arada şu mentin de e, su kültürünü aldım. Şu ikisine şöyle beraber bakmak istiyorum. Gelişimlerini beraber görelim. Şuradaki kekim maşallah çok güzel. Ortadaki yaprağı çok güzel gelişiyor. E, şu güzellik de bir güzelleşti sanki bu ara. Yapraklarını büyütmeye devam ediyor. Hem yavrusu hem kendisi. Bir görelim bakalım arkadaşlarım, dal verecek mi bu sene? Hani bilmiyorum, sanki cam önünü o da sevecek gibi bir hal var şimdilik. Böyle arkadaşlarım, anlatacaklarım bu kadardı. Şöyle güzellerimi gösterdim size. Horizon isimli güzelliğim de maşallah burada. Şu yaprağını büyütmeye devam ediyor. Gelişimi çok güzel. Bakalım bakalım neler olacak arkadaşlar. Yaz gelse de hani güneş düşse diye bekliyorum. Benim de evimin tek eksiği güneş eksikliği dediğim için arkadaşlarım gelişimleri de yavaş oluyor. Öyle bakalım. Ee, biraz yavaş gelişimler olsa da ha ben şu aktifleşen, aktif görünen bütün köklerin hastasıyım arkadaşlar. Çünkü ben ilk e, orkide baktığım senelerde normalde e, böyle aktif köklerim olmazdı. Orkideleri biraz daha biraz daha öğrendikçe öğrendikçe kökleri de aktifleşiyor. Belki verdiğim besinlerden de daha güzel olmuşlardır. Hani bir, birkaç sulamada verdiğim şu besini çok seviyorum ben. Onun faydasını göreceğimi düşünüyorum. Hatta faydasını gördüğümü düşünüyorum da. Arkadaşlar göstereyim işte. Tekrardan şu Skantion isimli orkidem. Ee, şunun e, dalını, dal diyorum, kökünü aktifleştirmesi, yaprak gelişimleri. Şuradaki arkadaki e, orkidem de öyle yaprağını geliştirmeye devam ediyor. Bu gelişimleri gördükçe hani diyorum o orkiden, orkide diyorum. Besinin faydaları ya bundan da eminim. Normalde kış aylarında benim orkidelerim bildiğiniz uykuya geçiyor. Hiçbir gelişim olmuyor. Kökler aktifliğini yitiriyor. Öylece bir beklemeye başlıyorlardı. Bakın şu birkaç aydır hani bu kadar e, kökler tamam durgunlaşmış olabilir birazcık daha ama yine de aktif köklerim olduğu için hani kendimi çok mutlu hissediyorum. Yani öyle çok çok dal görmesem de aktif köklere bile şükredebilirim. Öyle arkadaşlarım, şimdi bunların hepsini e, inşallah şöyle Şubat'tan sonra geride bırakacağız. E, Şubat'tan sonra güneş görmeye başladığımızda her şey çok daha güzel olacak e, diye umuyorum. Ümit ediyorum ki biliyorum. Bence gelecek günler hep güzel <laughs> gelecek arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Herkese bol bol çiçekli günler diliyorum arkadaşlar. Keyifli seyirler.